Merhaba dostlar, bu videoda Huawei FreeBuds üç i ve FreeBuds dört i'yi karşılaştırıyoruz. Öyleyse gelin beraber videoya geçelim. Tasarım olarak baktığımızda FreeBuds üç i'nin kutusu dikdörtgen bir kutu şeklinde, dört i'nin kutusu ise yumurtayı andıran, ele kolayca sığabilen bir yapıya sahip. Kulaklıklara gelecek olursak üç i'nin kulak çubuk uzunluğu dört i'ye göre daha uzun. Her iki modelde de duraklatma ve yakınlık sensörü var. Sensör bazlı baktığımızda dört i'yi üç i'ye göre daha başarılı buluyorum. Kulaklıkların her ikisi de on milimetrelik sürücülere sahip. Malzeme kalitesine geldiğimizde her iki kulaklığın dış yüzeyinin sert plastik malzemeden yapıldığını görüyoruz ve oldukça kaygan bir yapıya sahipler. Kulaklıkların silikonlarına baktığımızda ortalama bir kaliteye sahip olduğunu söyleyebiliriz. Konfor özelliklerine geldiğimizde her iki kulaklığı günlük yaşamama entegre ettiğimde kulaklıkları kulağıma kolay bir şekilde takabildim ve neredeyse hiç yokmuş gibi hissettim. Silikon kulak uçları ve ergonomik yapıları sayesinde kulağa kolayca oturan, rahatsız etmeyen bir tasarıma sahip her iki kulaklıkta. üç i ve dört i'yi uzun süreler kullandığımda iki kulaklığın da kulağımı rahatsız etmediğini gördüm ama dört i'yi üç i'ye göre biraz daha başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Çünkü gözlemlediğim kadarıyla dört i kulağı daha iyi kapsayan bir yapıya sahip. Her iki kulaklığa dair eksi olarak şunu söyleyebilirim. Kulaklık ses seviyesini kulaklık üzerinden kontrol edemiyorsunuz. Yani ses seviyelerini kontrol edebilmek için mutlaka telefona dokunup telefondan ses açma ve kapatma düğmelerini ayarlamanız lazım. Günlük kullanım özelliklerine geldiğimizde kulaklıkların gürültü engelleme özelliğinden hem dış ortamda hem de iç ortamda faydalanabiliyorsunuz. Toplu taşımada çevre gürültülerini azaltabiliyorsunuz. Spor yaparken müzikle birlikte güzel bir şekilde soyutlanıp spora odaklanabiliyorsunuz. Gürültü engelleme performansı olarak dört i'yi üç i'ye göre bir tık daha başarılı buldum. Şarj kutularına baktığımızda dört i'nin yapısı üç i'ye göre daha küçük ve minimal bir yapıya sahip olduğu ve cebe kolayca sığdığı için açıkçası beni daha çok cezbetti diyebilirim. Günlük kullanımda yanımda taşımada pratiklik olarak daha iyi olduğunu söyleyebilirim. üç i'ye baktığımızda oldukça uzun ve kalın bir şarj kutusu var. Yani ben dışarı çıkarken o kutuyu yanımda taşımak istemezdim açıkçası. Mikrofon kalitesine geldiğimizde üç i beni oldukça şaşırttı. Daha önceki üç i videomda mikrofon kalitesini test etmiştik. O videoyu tekrar burada sizinle paylaşacağım. Ayrıca dört i'nin mikrofon kalitesi de gerçekten iyi. İkisinin kıyaslamasını yan yana bu videoda vermiş olacağım.
Merhaba dostlar. Şu anda sesimi FreeBuds'ın üç i modelinden duyuyorsunuz. Sesim size net bir şekilde geliyor mu? Şu anda sesimi FreeBuds'ın dört i modelinden duyuyorsunuz. Kulaklıklar şu anda kulağımda takılı. Şu anda normal bir ev ortamındayız. Sessiz bir ortam. Kulaklıkların ses kalitesi nasıl, mikrofon kalitesi nasıl? Bununla alakalı yorumlarınızı açıkçası merak ediyorum. Lütfen yorumlarınızı yorumlar kısmında bana belirtmeyi unutmayınız.
Görüşme konusunda iki modelde de hiçbir sıkıntı ile karşılaşmadım. Bağlantı kalitesine geldiğimizde FreeBuds üç i Bluetooth beş sıfırı desteklerken FreeBuds dört i beş nokta iki sürümünü destekliyor. Gecikme anlamında ben her iki modelde de herhangi bir fark göremedim. İki kulaklık da gayet senkronize bir şekilde çalışıyor. Kulaklık sensörlerinin çalışma hızlarına baktığımızda ise dört i'yi üç i'ye göre daha başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Mesela dört i'yi kulağınızdan çıkardığınızda müzik durdurma performansı veya kulağınıza taktığınızda müziğe devam etme performansı gerçekten üç i'ye göre çok başarılı. üç i'de çeşitli problemlerle karşılaştım. Yani kulağımdan çıkardığımda bazen durdurmuyor veya kulağıma taktığımda bazen müziğe devam edemiyordum. Ama dört i'de böyle bir problemle hiçbir şekilde karşılaşmadım. Ses kalitesine geldiğimizde dört i'yi müzikal anlamda daha başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Bunun nedeni olarak da dört i kulağa daha iyi kapsayan bir yapıya sahip. dört i'den müzik dinlerken daha çok keyif aldığımı söyleyebilirim. Bas konusunda görüşüm her iki model için de aynı. Benim için bir Anker R yüz veya TaoTronics Sound Liberty elli üç Pro'nun vurucu bas performansı kadar iyi olmadığını her iki kulaklık için de söyleyebilirim. Tiz ve vokal seslere geldiğimizde ise her iki modelde gayet başarılı bir şekilde performans gösteriyor. Her iki modelde de dip ses problemiyle karşılaşmadım. Gönül rahatlığı ile bu kulaklıkları dip ses olmadan dinleyebilirsiniz. İzolasyon özelliklerine geldiğimizde izolasyon kriteri iki ana başlık altında incelenebilir. Pasif izolasyon, aktif izolasyon. Pasif izolasyon aslında kulaklıkların kulağınıza ne kadar iyi oturabildiği, kulağınıza ne kadar iyi durabildiği, boşluk kalmadan oturduğu, yastıkların kalınlığı, malzemesi ve bunun gibi birçok parametre ile sonuçlanır. Aktif gürültü engelleme ise elektronik bir özelliktir. Her iki modelin de silikon uçlarına baktığımızda benzer tasarımlara sahip olduğunu görüyoruz. Pasif izolasyon anlamında dört i'yi üç i'ye göre daha başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Çünkü kulağa daha iyi oturan bir yapıya sahip olduğunu daha önce söylemiştim. Aktif gürültü engelleme özelliğine geldiğimizde ise dört i'yi üç i'ye göre bir tık daha başarılı bulduğumu söyleyebilirim. dört i'de üç i'ye ek olarak farkındalık modu özelliği de var. Siz herhangi bir şekilde müzik dinlerken dışarıdan gelen sesi farkındalık modu özelliğinde kolay bir şekilde duyabiliyorsunuz. Genel bir değerlendirme yaptığımızda FreeBuds dört i FreeBuds üç i'ye göre kulağa daha iyi oturan ve sensörleri daha iyi çalışan bir kulaklık olmuş. Ayrıca daha önce dediğim gibi dört i'de üç i'den farklı olarak farkındalık modu özelliği var. dört i'nin dokunmatik tepkileri üç i'ye göre çok çok daha iyi. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Her iki kulaklığın da bas, tiz, vokal dengesi gayet iyi. Ancak dediğim gibi dört i kulağa daha iyi oturan bir yapıya sahip olduğu için benden üç i'den daha iyi bir not aldığını söyleyebilirim. Siz bu kulaklıklar hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Böylelikle bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. FreeBuds üç i ve dört i arasındaki teknik farkları kulaklık nokta com'daki yazıda bulabilirsiniz. Öyleyse videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Öyleyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.